Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün Pk xd oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güneşi ayıcı etkinliği girmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz şu pete bakın arkadaşlar. Ay pet derken yoldaşa bakın arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Neyse. Konumuz bu değil. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Pk xd videosu çekeyim dedim. Neyse arkadaşlar yavaşça başlayalım arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar bugün pet almaya çalışacağım gördüğünüz gibi. Şöyle bir benekli norumu alayım ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tas 2021 videosu istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tas 21 gelebilir arkadaşlar. Menajer modu, bir de menajer modu var arkadaşlar ya. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim bir pet takası yapmaya çalışalım. Yaparsak çok iyi arkadaşlar zaten. Hadi bakalım. Bu arada bu ayıcık etkinliği çok iyi arkadaşlar. Vallahi var ben çok bayıldım zaten. Bayılıyorum. Şu en iyi güncelleme ayıcık etkinliği. Zaten yoldaşlar falan filan çok iyi arkadaşlar. Çok beğeniyorum. Çok da şey popüler. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes şu an var. Şey falan. Aa! Benim bende de güneşi ayıcı var abi ya. Güneşi ayıcı. Herkes de bunu alabiliyorum ama bende de ne var? Güneşi ayıcı var, çok iyi. Yani arkadaşlar fazla çok iyi kasıyor zaten. Böyle oyun mu olur? Gördüğünüz gibi kimisi paylaşımcı ayıcının yoldaşı aldı. Ben ise güneşi ayıcı aldım. Çok iyi oldu. Bunu ben çok beğendim. Öpücüğü de atmayın. Sanki bir şey yarıyor. Bu da huysuz ayıcı almış. Ben de gümüş ayıcı aldım abi. Çok iyi. Ama ben ayıcı kalmak istiyorum pet olarak binekli Nora yerine. Ama şu an kimisi ama kimisi hiçbir şey istemiyor zaten. Birazcık beklemeye karar verebilirim. Bak bu da gümüş ayıcıymış. Ben de gümüş ayıcı var. Yani. Abi bunu niye huysuz ayıcının ismini niye şey ayıcı koydular ki? Bakalım Persu bize ne veriyorsun? Persu, Persu ne veriyorsun sen bize? Hadi daha Persu ya, seni mi bekleyeceğiz aga ya? Hadi ya.
Arkadaşlar birazcık daha bekleyeceğim. Heh, koydu şükür. Kanki bunlar bende var. En iyilerinden var hem de. En iyilerim var bunlar bende. Sen bana kirpi falan veriyorsun. Bak bir tane de şu kirpi var. Ha dur, o da mı var? Bende de o var işte. Al çamurcun oğlum. 5 seviyemde. Seninki de 3-2 falan ya. Boş ya. Bize daha iyi takaslar lazım abi. Daha iyi takaslar olsun ki daha iyi olsun. Biraz kasabilir. İnşallah bu videoda da yine iyi seçim çıkar. Tasla da inşallah çıkar. Allah çok iyi bekliyoruz şu an. Hadi ya, takas yok mu oğlum ya? Oha bak bu huysuz ayıcığın bir değişiği. Çok kötü ya. Eski huysuz ayıcık daha iyi bak huysuz ayıcık. Birisi kötü olmuş. Yapmayın işte. Arkadaşlar 10 dakika daha video çekeceğim. Yani şu an hiçbir şey yok abi ya. Boşa bekliyoruz, boşa şey yapıyoruz abi. Shorts videosu istiyorsanız dansla alakalı hemen hemen çekerim. Bu da oha ne diyor nasıl? Hermes'in yoldaşını almış, bir de şey yapmış. Hermes yoldaşı almış. Fena değil abi ya. Para yatırarak alıyorlar tabi oğlum. Ama bizi güneş yayıcığımız daha iyi, daha çok lüks ve daha iyi. Şu an var ya hiç kimse trade atamıyor yani. Binekli Nora yerine hiç kimse trade atmıyor şu an. En iyisi ben Binekli Nora'dan çıkayım, gideyim dans edeyim falan filan bir şeyler yapayım. Yoksa bu olacak şekilde değil. Arkadaşlar bunu bilen var mı bilmiyorum. Böyle yükseliyorsa var filan falan filan. Bu, evet arkadaşlar bu huysuz ayıcığınız varsa Binekli Nora yerine verebilirim. Eğer istiyorsanız tabii arkadaşlar. Huysuz ayıcık bana çok lazım. Ya da güneş yayıcı fark etmiyor. Yeter ki ayıcık paket olsun benim, doğayıcı falan hiç fark etmiyor yani arkadaşlar. Yeter ki güzel bir şey olsun ki yeter o bana zaten arkadaşlar. Yani bilmiyorum şu an. Çok iyi, çok iyi videolar falan çekiyoruz. Ben şu şeyi bir çıkartayım. Binekli Noru'yu. Çıkart gitsin.
Şöyle bir Bu arada arkadaşlar huysuz ayıcı ne yaptılar? İsmini ne koydular? Uyku ayıcı. Ne alaka abi? Huysuz huysuzun ismini tekrar huysuz ayıcık yapmış. Baksana oğlum, bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Yüzü bir değişik. Ama bunda yüzü bak, bir ondaki yüze bak. Çok kötü ettiler arkadaşlar. Böyle de bayılmaya emojisi var. Arkadaşlar ben bu videoyu durduracağım. Geleceğim. Arkadaşlar video bu kadardı. Çekmeyeyim fazla arkadaşlar. Bir işim falan çıktı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.